Zahidane, dervişane bir görüntü vermemiz lazım. Bizim yerlerimiz, bizim ortamlarımız, bizim e, çevremiz arkadaşlar tekkeye benzemesi lazım. Sade olmak lazım. Efendime söyleyeyim. Aynı zamanda da temizliğe, düzene de çok dikkat etmek lazım tabii, değil mi efendim? Üst baş tem. Efendi Hazretleri ne kadar şık giyinirdi. Değil mi? Hiçbir zaman Efendi Hazretleri'nin böyle bıyığı, sakalı, tıraşı, buralarının, yanağının tıraşı kalmış böyle. Ben bir defa gördüm şeyde, ihramlıyken. İhramlıyken. Yani haccı kırana girmiş. on beş gün ihramdaydı Efendi Hazretlerimiz. Tabii bıyıklar, şeyler, tırnaklar uzan. O başka. Onun dışında ne kadar Efendi Hazretlerimiz hem onu hizmetini yapanlar, Allah onlara yani vefat etmişlerdir. Rahmet eylesin. Efendi Hazretlerimizi hazırlarlardı, giyindirip kuşandırırlardı. Maksat burada nedir? Kendini sevdirmekten daha öte yolu sevdirmek.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.